Arkadaşlar merhaba. Ee, yaklaşık bir on dakika önce e, kovanları kontrol ederken süpersedura giden bir ana kovanım görmüştüm ve sizinle paylaşmıştım. Ee, şimdi kovanları kontrol ederken bir başka kovanımda yine süpersedur fakat anası çıkmış burada. Şimdi onu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bakın şurada şu memelerden ana çıkmış arkadaşlar. Bu da süpersedur bir e, kovanımız. Başka hiçbir yerinde ana yüzüğü yoktu. Yani dikkat etmemiz gereken neydi? E, sadece peteğin orta kısmında birkaç tane ana yüzüğü olması gerekiyordu. Kenarında, alt kısmında olursa oğula gitmeme eğilimindeydi arımız. Yani hem ortasında hem kenarında olursa yine süpersedur olmuyor arkadaşlar. O zaman yine oğula eğiliminde olan bir anamız, e, kovanımız olmuş oluyor. Sadece e, çerçevenin ortasında yüzük olması bizim için önemli. Bakın çıkan ana arı da burada. Parmağım ucunda görebiliyorsunuz herhalde. Şöyle yanaştırayım. Gördünüz mü? Çıkan ana arımız orada arkadaşlar. Şöyle iyice yanaştırayım, inşallah görebiliyorsunuzdur. İnşallah bu durumda kaliteli güzel bir anamız çıktı Süpersedur'dan. Kovanımız bu şekilde yoluna devam edecek arkadaşlar. Ee, biraz önce bir videomda paylaşmıştım. Bu da e, çıkmış Süpersedur'dan anamız. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Tekrardan göstereyim şöyle. Süpersedur memelerimiz üç adet burada. Görüyorsunuz. Bu şekilde sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.